Bu e, toplantıya geldiğiniz için bütün hocalarıma, katılımcılara, değerli öğrencilerimize, misafirlerimize ve basının değerli mensuplarına teşekkür ediyorum. Tabii İsmet Paşa Lozan'ın mimarı olarak biliniyor ve toplantı, bu toplantı da Lozan'ın yüzüncü yılı dolayısıyla Çanakkale'de e, yapılıyor. Çanakkale'nin o nedenle özel bir yeri var İsmet Paşa'nın hayatında ve bizim aslında Cumhuriyet tarihinde de. Çünkü İsmet Paşa daha bin dokuz yüz on beş yılında e, kendisi Genelkurmay Başkanlığı'nda, Osmanlı Genelkurmay Başkanlığı'nda Harekat Şube Müdürü ve Çanakkale İstanbul'un kapısı durumunda. Eğer Çanakkale düşerse İstanbul düşecek. O yüzden de İsmet Paşa bulabildiği bütün askerleri ne kadar buluyorsa peyderpey hep Çanakkale'ye göndermiştir. Hatta zaman zaman Enver Paşa buna ne gerek var demesine rağmen. Bu açıdan önemli. O yüzden de böyle bir çalışma yapmıştım. Ee, çalışmada Çanakkale Boğazı'nın üzerinde İsmet Paşa var. Ya bu tabii birinci aşaması ama İsmet Paşa Batı Cephesi Kumandanı. Lozan'a gitmeden önceki evredeki rollerini de birazcık Çanakkale açısından irdelemekte yarar var. Batı Cephesi Kumandanı ve Türk orduları İzmir'e ulaşıyor. Ondan sonra bütün orduları Boğazlar bölgesine ve Marmara'ya doğru e, gitmeleri emri veriliyor ve bu bağlamda Çanakkale'nin bugün Anadolu tarafında bulunan ilçeleri İsmet Paşa'nın bu emriyle kurtarılıyor. Yani Biga'nın, Bayramiç'in, Ezine'nin kurtuluşu bu döneme tesadüf ediyor. Yani İsmet Paşa bakın bir şekilde bir bölgeyi kurtardı. Sonra İsmet Paşa değerli arkadaşlar Mudanya'ya, Mudanya'da başdelege olarak katılıyor ve bu Mudanya görüşmeleri sonrasında ise bizim bugün Gelibolu Yarımadası içerisinde bulunan topraklarımızı da kurtarmış oluyor Doğu Trakya ile beraber. O yüzden yirmi beş yirmi altı Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide oralarda kurtulmuş oluyor İsmet Paşa'nın bu görüşmeleri sonrasında. Peki sonra ne oluyor? Daha sonra İsmet Paşa'yı Biz Lozan'da göreceğiz ve Lozan görüşmeleri sonrasında hem Boğazönü adalarını hem de Çanakkale'yi kurtaracak. Çanakkale çünkü Lozan'daki karar çerçevesinde onaylandıktan altı hafta sonra boşaltılmış olacak. Bu da dört beş Ekim tarihine tesadüf ediyor ve altı Ekim tarihinde de aynı İstanbul'da olduğu gibi burada devir teslim töreni yapılarak burası Türk yönetimine teslim edilmiş oluyor. Ama üzülerek şunu söyleyeyim ki maalesef yüz yıldır Çanakkale'nin kurtuluşu kutlanmamıştır. Hiçbir şekilde kutlanmadı. Bu çok acı bir durumdur. Peki İsmet Paşa'nın burayla ilgisi sadece burayla devam etmiyor. bin dokuz yüz otuz altıda da Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile tekrar Boğazların askeri hale getirilmesini de sağlıyor. Demek ki bu çok önemli. Hatta bu, bu konuyla ilgili olarak Atatürk'ün bir tek cümlelik şeyi var, telgraf var İsmet Paşa'ya. Zafer senindir diyor. Bu önemli bir şey, sadece bir cümle. Şimdi İsmet Paşa'nın Lozan'la ilgisine gelelim. Hocam biraz evvel çok güzel bir konuşma yaptığı için benimki biraz gölgede kalabilir. Ama şunu söylemek lazım. Mesela İsmet Paşa ağır işiten bir kişiydi. Ve bu çok avantaj olan bir şeydir çoğu zaman. Diyor ki mesela e, e, İsmet Paşa, e, Enver Paşa'yla tabii e, herkes her şey söyleyemezdi, hayır diyemezdi. İsmet Paşa duyduklarına cevap vermezdi. O zaman bunu İsmet Paşa duymak istediklerini duyar, duymak istemediklerini duymadığı için avantaj teşkil eder ve o yüzden de İsmet Paşa'nın bu şeyi ağır işitmesi onun için bir avantaj olarak karşımıza çıkmıştır. Yani şöyle hatta söylüyor Ali Fuat Erden, diyor ki İsmet Bey'in ağır işitmesi işitmek istemediği şeyleri duymama hakkını ve ayrıcalığını ona ver-, verirdi. Bu çok güzel bir değerlendirmedir. Şimdi Mudanya Ateşkes görüşmelerini tabii İsmet Paşa oraya e, katılıyor. Sonra acaba Lozan'a kim gidecek tartışmaları var. Burada İsmet Paşa'nın şahsı ile Lozan üzerindeki bağlantıları benim, ben anlatacağım. O yüzden e, buradan başlıyorum. Çünkü Mustafa Kemal İsmet Paşa'yı daha Bursa'da e, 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 inceliyor ve e, o sırada Ruh halini ifade ederken Bursa'da kaldığım günler zarfında İsmet Paşa'ya murahhas heyeti reisliğini ifa edip edemeyeceğimi e, e, sordum diyor. Mevcut bunca malumatıma rağmen bir daha tetkik ettim. Mudanya Konferansı'nı nasıl idare ettiğini teferruatıyla anlamaya çalıştım. İsmet Paşa'nın kendisine tasavvurlarım hakkında hiçbir kelime söylemiyordum. Nihayet müsbet olarak kararımı verdim. İşte ondan sonradır ki İsmet Paşa'ya emrivaki halinde Hariciye Vekili olacağını, ondan sonra da Sulh Konferansı'na heyet-i murahhas reisi olarak gideceğini söyledim. Paşa birden e, şaşırdı. Asker olduğundan bahsederek özür diledi. En nihayet teklifimi bir emir sayarak itaat etti. Şeklinde. Bu aslında çok önemli bir karardır. Çünkü birlikte yürüyüşü daha evvel savaş alanlarında yapmışlar. Ama artık diplomasi ve devlet yönetiminde de birlikte yapacakları yürüyüşün adımı olacaktır. Ve bu bağlamda Mustafa Kemal'in verdiği bu karardan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önce Dışişleri Bakanı olarak İsmet Paşa'yı seçtiğini, daha sonra da Lozan Konferansı'na gidecek Murahhas Heyet Başkanı olarak seçildiğini görüyoruz. Şevki Süreyya diyor ki, Lozan için teraziye koyduğu kaderi kendisine yar olduğu takdirde Gazi'den sonra belki de ikinci adam olarak memleketin siyaset sahnesinde öne çıkmış oldu diyor. Gerçekten de bugün Türkiye Cumhuriyeti'nden söz ettiğimiz zaman Mustafa Kemal peşinden İsmet Paşa herkesin aklına gelen ikinci şahıs olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve bu çerçevede İsmet Paşa için de Lozan Konferansı bir mukavemet yarışı olacaktı. Zira konferansa katılan tüm diğer devletlerin temsilcileri içerisinde aynı şey geçerliydi. İsmet Paşa'nın özel yetenekleri Lozan Konferansı boyunca bir bir ortaya çıkacak. Onun bu görevi için seçen Mustafa Kemal tarafından da bu fark edilecektir. Biraz evvel hocamızın söylediği üzere o konferansta, konferans için sade askerlik, sadece diplomatik kabiliyet yeterli olamazdı. Özel yetenekleri olması gerekiyordu. İşte İsmet Paşa bu özel yeteneklerini konferans boyunca göstermiştir. Ve Lozan Konferansı tabii ilk e, nasıl yürütülecek diye tüzüğü hazırlanırken Yakın Doğu sorunları için Lozan Konferansı olarak belirlenmiştir. Bu ne demek? Bu aslında bin dokuz yüz on dörtten aslında bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar devam eden savaş dönemindeki bütün konular konuşulacak.
Ayrıca tabii daha evvel yüzlerce yılın e, e, biriktirdiği sorunlar içerisinde Balkanlar, Orta Doğu, Kafkaslar, Kuzey Afrika, Doğu Akdeniz ve Anadolu gibi oldukça geniş bir coğrafyanın da sorunlarının tek tek ele alınacağı bir görüşme olacaktır. Görüşmelerin toplam süresi, yani görüşme yapılan süre yüz yetmiş gün devam etti. Ve çok uzundur bu süre. Bu açıdan tabii önemli ve Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletleri bir tarafta e, olurken e, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini temsil eden e, İsmet Paşa ve ekibi diğer tarafta olacak. Ve İsmet Paşa Lozan'da Batı dünyasının murahhasları ve mütehassısları, diplomatları ile görüşüyorum. Bunlar İstanbul hükümetini, İstanbul muhiti tanıyan insanlar ve yeni devletin o mühim insanlarına göre kurulmasını arzu ediyorlar. Bunu her hallerinden anlıyorum. Bizim bakımımızdan meselenin daha ehemmiyetli ve değişik cepheleri var. Bir defa boğazlar askeri bakımdan tamamıyla açık, tamamıyla emniyetsiz. Bu vaziyetteyiz. Lozan Antlaşması ile elde edebileceğimiz netice ve tarihi şartlar bizi endişeye sevk ediyor. Ayrıca Anadolu'nun ortasında bulunarak ve bir Anadolu hükümeti olarak yeni devleti çalıştırmak istiyoruz diyor. Yani gerçekten çok çetin olacak. Peki İsmet Paşa Lozan'da nasıldı? Mesela Harrington İsmet Paşa'yı, yüksek komiser çünkü, İsmet Paşa'yı tanışıklığını anlatırken oldukça ilginç şeyler söylüyor. Çünkü daha İsmet Paşa'yı tanımıyor şeyden, Mudanya'dan önce. Kendisiyle ilk tanıştığımda beni hiç de etkilemedi. Kısa boyludur, dikkati çeken bir yanı yoktur, çok az konuşur. Üstelik de bir kusuru bazı hallerde üstünlüğü vardır, sağırdır diyor. Sağırdır diyor bazı hallerde. Yani bizde de bunu işte şey olarak çok kullanıyorlar. Yani siyasi terim olarak kullanıyorlar. Harrington'ın bu değerlendirmesine karşılık İsmet Paşa'nın bu özelliğini değerlendirenleri biraz evvel Enver Paşa ile söylemiştim. Hatta Enver Paşa biliyorsunuz İsmet Bey'i sever ve beğenirdi ve bir gün İsmet Bey biz senin gibi akıllı değiliz demişti. Bu büyük iltifata karşı İsmet Paşa Bey susmuş, estağfurullah bile dememiş, işitmemiş gibi görünmüştü. İşte biraz evvel söylediğim gibi İsmet Bey'in ağır işitmesi, işitmek istemediği şeyleri duymama hakkını ve ayrıcalığını kendisine vermiştir. İsmet Paşa tabii on bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Lozan'a gidiyor. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki günü de açılış yapılıyor. Ve bu açılış da tabii sadece ev sahibinin konuşma yapması gerekiyor. İsmet Paşa'ya diyorlar ki başkaları da konuşacak. İsmet Paşa o zaman başkaları konuşacaksa ben de konuşacağım diyor. Ve bu bağlamda İsmet Paşa'nın E, açılış konuşması, eşitler seviyede bir toplantının olması ve bu konferansın sonunda da Türkiye'nin çağdaş bir devlet haline geldiğinin Batı kamuoyu ve dünya tarafından kabul edilmesini arzu ettiğini açıklıyor. Bu çok önemli bir şeydir. O yüzden Lozan Konferansı Türkiye'yi dünya ulusları arasında eşit seviyeye getirecek ve çağdaş bir yapıya, yapı olduğunu da dünyaya gösterecektir. Hakeza zaten e, daha Lozan Konferansı sırasındaki e, bazı davranışlar bunları bize gösterecek. Mesela yirmi bir Kasım tarihinde dil konusu, yani acaba Lozan'da e, resmi dil ne olacak konusunda görüşmeler yapıldı ve bu görüşmelerde İngilizce, Fransızca ve İtalyanca üç resmi dil kabul edildi. Ancak vakit kaybetmemek nedeniyle Fransızcanın tercih edildiğini görüyoruz. Dil konusunda diyor ki İsmet Paşa, Lozan'dayız. Görüşmeler sürüyor. Bir gün bir heyet geldi. Dendi ki senin çok kötü anlaşılması güç Fransızcan var. Görüşmeyi bir tercüman aracılığıyla yapsak. Onlara dedim ki benim için lisanın önemi yoktur. Buraya lisan imtihanına gelmedim. Kafamdakileri söylemeye, adamların dediklerini anlamaya geldim. Madem ki tercüman istiyorsun, peki kabul ediyorum. Aramızda Nihat Reşat Bey vardır. İngilizce ve Fransızcayı ana dilleri gibi konuşur. Onu tercüman yaptık. Bu tercüme meselesi acayip bir meseledir. Başvekilliğimden bilirim. Yabancı bir devlet temsilcisi gelir. Hariciyeden birini isterim. Söze başlarım, bugün hava yağmurlu derim. Tercüman bunu tercüme etmeden önce bana döner. Aman efendim, hava günlük güneşlik der. Ben de ona derim ki ben bu lafı sana söylemedim. Şimdi sen ben ne demişsem onu adama, o ne demişse onu bana söyleyeceksin. Bu hep böyle olmuştur. Nihat Reşat Bey başladı müzakereye. Bir iki cümle söyledim. O benim lafımı süsledi, ilave etti, uzun uzun cümlelerle konuştu. Konuştukları güzeldi ama benimkiler değildi. Tekrar ettirdim. Baktım olmayacak, söyleyeceklerimi yazdırıp konuşturdum. Ertesi gün karşı taraf delegasyonundan temsilen bir heyet geldi. Aman aman sen gene bildiğin gibi devam et, biz seni iyi anlıyoruz dediler. İsmet Paşa ve tabii meşhurdur belki anlatımlarda vardı, bir de koltuk meselesi var. Yani diplomatik bir olaydır bu. Bunu çeşitli kerelerle yaşadık, yakın dönemlerde de yaşadık. Bunu hatırlatmak lazımdır değerli arkadaşlar. İlk oturumda müzakere salonundaki uzun masanın bir yanına müttefik temsilciler için maroken koltuklar konulurken karşısına da Türkiye'nin baş delegesi için tek bir sandalye yerleştirilmiş ve bunu gören İsmet Paşa salondan çıkıp Tavrını ortaya koymuş. Mobilyalar değişinceye kadar salona dönmemiştir. Ya aradan yıllar geçti. Bizim büyükelçi dedi ki, vallahi benim sandalyenin küçük olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden demek ki tarih, bugünkü oturumdaki konuşma, tarihi tekrar anlamak, gelecekte de karşılaşacağımız sorunlara karşı strateji geliştirmeyi de bize gösteriyor. Değerli arkadaşlarım, şimdi biz burada tabii biraz da uzun olmasın, süreye de bakayım ben. Evet, e, Boğazlar, Boğaz'dayız. Yani Boğazlar meselesi konuşuluyor. Boğazlar meselesi konuşulurken Çiçerin geliyor. Habire sıkıştırıyor. Adama teminat vermeye çalışıyorum. Bir türlü söz geçiremiyorum. Dedim ki bana bak, ben cepheden geldim. Bizim askerler daha ayakta. Ben buradan dönerim, askerlerin başına geçer. Boğazlar meselesi yüzünden harbe yeniden başlarım. Ama sen benimle harp edebilecek misin? Eğer şimdi benimle beraber içeri girince sen harp edebileceğini söylesen bile senin taleplerini reddedeceğim. Çiçerin, canım ben nasıl böyle şeyler söylerim? Merkeze yazarak onların muvafakatını almam lazım dedi. Öyleyse dedim, üzerime varma. Sen bu işin sonuna, sonunu göze alamıyorsun. Biz seninle dost devletiz. Kıyılar bizde olduktan sonra mesele yok. İçinden gemi geçireceklermiş. Bırakmayız onları. Endişe etmeyin. Çiçerin razı oldu diyor. Boğazlar meselesi konusu. Bu açıdan tabii önemli ve tabii baktığımız zaman değerli arkadaşlar, birinci dönem e, e, Lozan Konferansı sırasında çok gergin anlar yaşanmıştır ve bu gergin anlar yaşandığı e, süre içerisinde bunun da İsmet Paşa tarafından yapıldığı şeklinde aracılar da maalesef gelmiştir. İsmet Paşa bu konuyla ilgili olarak diyor ki, yani bizim eski büyükelçilerden bir tanesi geldi diyor. İşte çok gergin olduğunu söyledi. Yani bunun böyle olmaması gerektiğini söyledi. Hatta aman paşam bu Adakale meselesini çok büyütmüşsünüz. Üzerinde bu kadar durmamanız gerekirdi. Konferansın bu yüzden tehlikeye düşmesine değmez diye beni yumuşatmaya çalışıyordu. Elçinin endişesini memnuniyetle ta- takip ettim. Çünkü bu hiç benimsemediğim bir meselede üzerime aldığım bir vazifeyi kendi hislerimi hiç karıştırmadan yapılması gerektiği gibi yaptığımı gösteriyordu. Bu bakımdan müsterih oldum diyor. Tabii bir yıpratma savaşıdır aynı zamanda. O yüzden taarruz ediyor Batı'daki temsilciler. İsmet Paşa ise mukavemet ediyor. Birinci dönemdeki strateji budur İsmet Paşa'nın ve dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kesintiye uğradığında Lord Curzon İsmet Paşa'ya blöf yapıyor. Ve diyor ki imzalayın bunu, bak gideceğim.
Ve tabii İsmet Paşa bunu yutmuyor değerli arkadaşlar. O anda e, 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 bu konuyla ilgili olarak e, Lord Curzon'un katibinin yazdığı bir e, şey, e, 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 metin ilginçtir. Belki son dakikada İsmet inadından vazgeçer görünür veya bir insan, bir insani yol, bu yollar, insanı yollar dedi. Hayır, öyle bir şey yok. Bompard telaşla ve soluğu kesilerek trenin merdivenlerini eliyle, eliyle vuruyor. İyi değil, iyi değil diyor. Trene kimse hareket işareti veremiyor. O kadar şaşkınız. Nihayet ben tren memuruna gidiyoruz dedim. Koca tren gecenin karanlığında e, e, kaymaya başladı. Koca Lord hüngür hüngür ağlamaya başladı. Bu cüce adam benim bütün istikbalimi yok etti dedi. Evet, ikinci dönemde zaten Lord Curzon yoktu. Evet, ikinci dönemde ise İsmet Paşa taarruza geçecektir. Çünkü batıdaki delegasyon değişmiştir. İsmet Paşa bundan sonra istediklerinin hepsini masaya yatıracak ve bunları tek tek elde edecek. Bir de burada tabii çok önemli, toplantıda da karşımızda da çok sayıda kız öğrencilerimiz ve e, e, aynı zamanda kadın izleyicilerimiz var. İkinci dönemde e, Türk delegasyonu eşleriyle beraber gidecekler ve Türk kadınının modern olduğunu orada gösterecekler, çeşitli toplantılara katılacak ama her birinde itidalli davranacaklar. Yani kendilerine ayrılan e, e, para ne kadarsa onu harcayacaklar. Hatta işte İsviçre'de zannediyorum Eyfel Kulesi'nde radyo yayın yapıyor. Orada radyoyla da konuşacaklar, haberleşecekler. Bu tabii ilginç bir konudur. Bu konu maalesef şimdiye kadar yani Lozan'da işte Türk kadınları gibi bir çalışma yapılmadığını da burada söylemek isterim. Sonra İsmet Paşa'ya suikast girişimi ikinci dönemde yapmak istiyorlar. Bu da, bir, bu da ilginç bir şeydir ve bir tane sivil görevli daima İsmet Paşa'nın yanında bulunuyor. Burada bir başka konu var. Tarihten belki ders almak lazımdır. Türk bayrağının arabadan indirilme konusu vardır değerli arkadaşlarım. İsmet Paşa'ya diyorlar ki yani bak suikast yapacaklar, Türk bayrağını sizin arabada sallanmasın. İsmet Paşa'nın cevabı çok önemlidir. Türk bayrağı benim arabamdan kalkamaz. Ben burada ölürüm. Benim yerime başka bir Türk gelir, bu arabaya biner ve benim vazifemi yapar ve Türk bayrağı arabadan kalkmaz diyor. Değerli arkadaşlarım, o yüzden Türk bayrağı Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türklerin simgesidir. Herkes saygı göstermek zorunda. Kim elini uzatırsa o el kırılır.
Yine Rauf Bey'le sürtüşmeleri tabii çok fazla. Bunu zannediyorum ki anlatacaklar arkadaşlarımız. Mustafa Kemal'in e, İsmet Paşa'ya destekleri çok önemli. Ve burada yani konuşmamı şöyle ben şey yapayım. Çünkü çok konuşulabilir İsmet Paşa ile ilgili olarak. Yani diyor ki mesela Şevket Süreyya Aydemir e, şeyle ilgili olarak İsmet Paşa ile ilgili öyle bir mizaç ve şahsiyet e, e, vasfı vardı ki kendisine daima rütbesinden daha üst görevler emanet edildi. Diğer subaylardan ayrı olarak daima meslek bilgisi ve genel kültürünü sürekli olarak geliştirmeye çalıştı diyor ve İsmet Paşa tabii yani bu vasıfları çok şey yapabiliriz, artırabiliriz. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Lozan e, konferansını konferansı sona erip imza ederken Atatürk'ün gönderdiği altın kalemle Lozan Antlaşması'nı imzaladı ve bu imza Türk milletinin yıllardır sürdürdüğü mücadelesinin başarıya eriştirmesinin göstergesi olmuştur. İsmet Paşa'nın bu vasfı ile Türkiye Cumhuriyeti ve dünya tarihinde iz bırakan önemli şahsiyetler arasında e, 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 yer almıştır ve hatta işte İsviçre Konfederasyonu Başkanı diyor ki bu konferansın asıl galibi Türklerdir diyor. Bir de burada tabii yani açış konuşmasını e, e, konuşması yapılmıştı. Açış konuşması içerisinde e, e, şey e, bizim burada mezarlıklar konusu da var. Yani bu mezarlıklar konusunda İsmet Paşa'nın çok ilginç bir şeyi vardır. Yani bir değerlendirmesi vardır. Çünkü böyle insani şekilde mezarlıklarla ilgili olarak hep şey yapıyorlar. Çeşitli taleplerde o zamanlar bulunuyorlar ve diyorlar ki bu çok insani bir şeydir. O yüzden bu insani şeyi kabul ediverin. İsmet Paşa'nın buradaki değerlendirmesinde İsmet Paşa diyor ki yani şey yapmış, ahirete intikal etmiş kişiler üzerinden siyasi rant kazanmak için benim kapıma gelmeyin. Bu çok önemli bir şeydir ve bugün Gelibolu Yarımadası Boğazlar konusunda çeşitli ondan sonra yollarla Türkiye'nin kapılarını aşındırdıklarını ve bizi manevi yönden işte bunu yapıverin, şunu yapıverin, ne olacak ya, ama arkasında yatan temel sebebin Boğazlar üzerinde yeniden söz sahibi olabilmek için yapılan masumane görünüşlü girişimler olduğunu da unutmamak gerekiyor. Burada sözlerimi sona erdiriyorum. Çok teşekkür ediyorum.